Kızılcık Şerbeti 25. yeni bölümde Doğa dönülmez bir kararın eşiğinde. Show TV'de ekrana gelen, yapımını Gold Film'in, yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği Kızılcık Şerbeti'nin oyuncu kadrosunda Barış Kılıç, Evrim Alasya, Settar Tanrıöğen, Sıla Türkoğlu, Sibel Taşçıoğlu, Doğukan Güngör, Müjde Uzman gibi önemli isimler bulunuyor. Kızılcık Şerbeti merakla beklenen 25. bölümüyle ekrana gelecek. Fatih'in bir anlık zaafına yenilerek yaptığı hata çok büyük olayların habercisidir. Her ne kadar Fatih yaptığından dolayı büyük pişmanlık içindeyse de Aylin'in oyununa gelmekten kendini koruyamaz. Kayhan'ın şantajlarına boyun eğmeyen Ömer, onu çevresinden uzaklaştırmanın yolunu bulacaktır. Dolandırıcılara para bulmak için abisi İhsan ile bir oyun kurarak Pembe'yi kandırmaya çalışan Nilay'ın oyunu açığa çıkacak, Pembe gelinini sahtekarların elinden kurtaracaktır. Özel hayatı kadar iş hayatında da sorunlar yaşayan Kıvılcım, Ömer'le arasını düzeltmek için önce Abdullah ile konuşacak, sonra Alev'den akıl alacak ve sevdiği adama büyük bir sürpriz yapacaktır. Boşandığını öğrenen Nursema, Umut ile buluşmayı kabul edecek, iki sevgili aylar sonra yeniden bir araya geleceklerdir. Abdullah ve Pembe bu birlikteliğe itiraz etmeseler de pek de sıcak bakmadıklarını açık açık söyleyeceklerdir. Fatih'ten vazgeçmeye hiç niyeti olmayan Aylin'in son hamlesi Fatih ve Doğa'yı bir kez daha karşı karşıya getirirken, Doğa kendini dönülmez bir yolun başında bulacaktır. Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle 12 Mayıs Cuma saat 20.00'de Show TV'de.